Günlerden bir gün hayat tam anlamıyla çekilmez bir hale geldi. Çünkü sayılar kayboldu. Oooo. Hikayemiz tam da burada başlıyor. Ablam dışarıda kaldı. Onu kurtarmam lazım. <laughs> sayılar kayboluyor her yerden. Sırayla yok. Hayır, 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 hayır. O olamaz. Sayılar yok olursa dünyada kaos olur. Buna izin veremeyiz. Herkese göstereceğiz. <laughs> Uzay, dur! Yani yok. Ne yaparsak yapalım yok. Bir giriş yok. <laughs> ah, olamaz. Gelimizi buldular. Kaçıyorlar. 지 <목소리>